Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de herkese hediye dağıtıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Herkese hediye dağıtıyoruz arkadaşlar. Onun öncesi arkadaşlar hemen başlıyorum. İlk öncelikle Prenses İpek'e dağıtalım. Prenses İpek. Şunu verelim. Hmm. Ha. Bunu verelim. Kabul ederse. Hediye başarıyla gönderildi. Buna da bir hediye verelim. Beyaz tavşan verelim ona da. Hediye gönderecek miyiz? Evet, hediyeyi gönderdik. Hediye almayı severim. Belki bana da hediye verir. Böyle arkadaşlar. Ama bilmiyorum, herkese dağıtabilir miyim? Bir dakika bekle diyor. Tamam, beklerim. Sıkıntı değil. Bu kişiye hediye vermiş miydik? Buna hediye vermiş miydik ya? Hatırlayamadım. Arkadaşlar kızın labubusu var ama bende de vanilya var arkadaşlar. Kendi paramla aldım. Şu an görmüş olduğunuz üzere param bu kadar. Elmasım da bu kadar. Hayır, istemiyorum. Aa, arkadaş isteği gelmiş. Manifest Sueda. Kabul edelim. Tüm davetleri kabul et diyelim. Kratel olunca kabul ediyorum. Arkadaşlar herkes benimle fotoğraf çekiniyor. Takipçim olabilir bu kişi. Çünkü bana kalp atıyor. Ve ayrıca benimle fotoğraf da çekiliyor. Bakalım nasıl paylaşmış beni. Aa, güzel olmuş, beğenelim. Kiki Toys demiş. Zümra takas hesabıymış. Fantastik. Aa, herkes birbirine hediye dağıtıyor. Ne kadar güzel. Bana hediye dağıtacak mısın? Lütfen. Hediye almayı severim. Lütfen diyelim. Lütfen. Tamam.
Vay tebrikler kazandın. Vay tebrikler kazandın. Şunu vermek istiyorum. Bakalım sevinecek mi? Evet diyelim. Evet. Kanalıma abone ol. Kanalıma kanalıma abone ol dedim. Brown Pink P K X'de zaten. Acaba benim videolarım burada çıkıyor mu? Ay burada ne alaka yoğun bu. Hediye almayı severim lütfen. Çünkü benim hiç ayıcığım kalmadı. Sana verdim ayıcığımı. İyi kullan. Lütfen. O bana ne verecek acaba? Hediye almayı severim. Ama çok güzel ve ve parlak. Çok parlak. Yani verir büyük ihtimal çünkü ben ona ayıcık verdim. Yani bana da değerli bir şey verir. Teşekkürler. Benim bitti diyor. Hediyeleri bitmiş. Aa, saklas takas edelim mi diyor. Tamam edelim. Admin. Ha, ad diyor. Kanalın adı ne diyor. Dur. Pink. <laughs> Pink P K X D. Tam sığdı, şükürler olsun.
Kanalıma abone ol. Ve like at. Videodasın. Video oyunu. Tabii. Bakalım ne tepki gösterecek arkadaşlar. Brown Pink P K X'de adımı zaten. Yani izleyenler bilir. Ama kapatacağım gibi arkadaşlar. Kanalıma çok fazla kişi abone olup like atmıyor. Ya iki tane de boynuzlu atım var. Yiyeceğim, o zaman şunu çıkarayım. En azından vanilya hala duruyor. Vanilyanın olmasına şükrediyorum ben. Evet. Bir fotoğraf çek diyeyim. Bir fotoğraf çek. Lütfen. Teşekkürler. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Kanalıma abone ol. Kesin şu an paylaşıyor arkadaşlar. Çünkü paylaşanlar böyle oluyor. Böyle dönüyor kendi etrafında. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup like atmayı, atmayı unutmayın. Sırf bu kıza söylemiyorum yani. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşır mısın artık? Hadi hadi paylaş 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 paylaş. Brezilyalı mısın? Yok. Türk de Brezilya tişörtü giymiş. Yani P K X'de Journey gibi Brezilyalı. Acaba nasıl paylaştım? Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar herkes beni paylaşmış. Sadece şu ikisi paylaşmış. Böyle. Daha önce bir kreatörle de buluşmuş. Video oyunundasın. Video oyunu. Video oyunu. Kaydediyorum diyeyim. Kaydet. Dur. Kaydediyorum. Kaydediyorum. Şimdi diyeyim. Şimdi. Şimdi kaydediyorum. Şimdi kaydediyorum. Video oyunu. Arkadaşlar ben bu kızı çok sevdim. Çok tatlı biri. Acaba ne yazacaksın? Çok merak ediyorum. Hmm. Ne oluyor? Ne zaman başlayacaksın acaba? Ne zaman paylaşacağım? Şimdi. Arkadaşlar dans ettiğimiz şeye bakın ya. Arkadaşlar gıcık olalım ya. Evet arkadaşlar şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Böyle geziniyoruz dünyada garip garip. Nerede acaba? Ha arkamdan geliyormuş gel. Molezası var. Molezası var. Evet.
Arkadaşlar çok garip duruyorum ben. Kendimden hiç memnun değilim. Kıyafetlerimden hiç memnun değilim ben. Hiç hiç hiç. Allah'ım. Acaba arkadaşlar şu yakışır mı bana? Bir dakika. Ya. Ne yakışır diyor. Kafam mı? Kafam çok dolu. Neyse. Tamam diyeyim. Aynı tip kıyafetleri giyeceğiz. Tamam. Mavişim koymuş adını. Tamam. Benim. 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 Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.